Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Takım ruhuyla zafere.
Minyonlar doldu.
Benim çukura dönüşüm kabusunuz olacak.
Bağlantı kesiliyor.
Çukura yeni bir nefes vereceğim. Geber. Ecel peşinde.
İlk kan. Bağlantı kesiliyor.
Geber. Geber. Ecel peşinde.
Galip olma.
Ganimet galibin hakkı. Bir zamanlar yaşayanların kemikleri şimdi başında taç, elinde hançer.
Geri çekil.
Geber.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Geri çekil.
Gücüm katlanıyor.
Kaplumbağaya saldır.
Ecel peşinde. Ecel peşinde. Acizlerin tek hüneri
Katledildin. Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
ölüm beni
Minyonları kesmemi bekle. Bağlantı kesiliyor.
Ben çukurun kendisiyim. Geber. Dünde kıyım başlasın.
Bir düşmanı katlettin.
Geber. Geber.
Seri katil. Düşman katledildi.
Gücüm katlanıyor.
Ulti hazır değil.
Dünde kalanlar bugün seni yakacak.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Saldır! Saldır! Ulti hazır değil. Saldır! Kaplumbağaya saldır. Takımın kaplumbağayı katletti. Kana susamış.
Çöküşü başlayan her şey karanlığın kölesi olmaya mahkumdur.
Ulti hazır değil.
Eski tanrıların zulmü kanla ödenecek.
Geri çekil. Buraya kadar.
Işığın o sefil mahluklarının aksine ben hakkım olanı alırım.
Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Çukur bu gece kanınla beslenecek.
Geri çekil.
Ecel peşinde. Eski kemikler, yeni avlar.
Bağlantı kesiliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Asıl gücüm uyandığında bu sükunet kana bulanacak.
Bağlantı kesiliyor. Geri çekil.
Çukura yeni bir nefes vereceğim.
Ulti bağlantı kesiliyor. Geri çekil. Bağlantı kesiliyor.
Ganimet galibin hakkıdır.
Geri çekil. Toplan. Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Bir kuleyi yıktın. Kuleniz saldırı altında.
Ecel peşinde.
Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır. Kaplumbağaya saldır.
Yaşamanın bedeli öldürmek, güçlenmenin bedeli fethetmektir.
Ulti hazır değil. Bir kuleyi yıktın. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Ulti hazır değil. 2'de 2.
Superb tanking.
Çöküşü başlayan her şey karanlığın perisi olmaya mahkumdur.
Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı. Seri katil. 2'de 2.
Ya baş olursun ya hiç. Yaşamanın bedeli öldürmek, güçlenmenin bedeli fethetmektir.
Ulti hazır değil. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Ben hem yaratan kayıp başlasın.
2'de 2. Hazır değil.
Superb tanking. Superb damage.
Işığın o sefil mahluklarının aksine ben hakkım olanı alırım.
Bağlantı kesiliyor.
Ecel peşinde.
Saldır!
Bir zamanlar yaşayanların kemikleri, şimdi başımda taç, elimde hançer.
Geri çekil. Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. 2'de 2.
Haşereler için tek merhamet ölümdür.
3'te 3. Durdurulamıyor.
Solo kill.
Rakip katledildi.
Ganimet ganimin
Brilliant tanking.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Acizlerin tek hüneri diz çöküp titremektir.
Saldır.
Geber!
Takımın lordu katletti.
Çukura layık olduğunu göster. Eski kemikler, yeni av.
Geri çekil.
Superb control.
Saldır.
Kayıp başlasın.
Efsanevi.
Çukur bu gece kanınla beslenecek.
Takımın bir kule yıktı.
Flawless damage.
Efsanevi.
Haşereler için tek merhamet ölümdür.
Takımın bir kule 2'de 2. Bir kuleyi yıktın. Ulti hazır değil. Efsanevi. Zafer. Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ah, bu kan kokusunu nasıl da özlemişim. Susuzluğumu kanınla gider.
やれやれ。
Kızıl kucaklama.
Kanla yıkan. Son anlarının tadını çıkar.
İlk kan.
Kanın beni cezbeder.
Koridorları temizle.
Açlığım asla doymayacak.
Rakip seviye takım arkadaşın katledildi.
Kanla yıkan. Karanlığın eli hala üzerinde. Kendi kanın.
Saldır! Düşman katledildi.
Kanla yıkan.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlet.
Kanla yıkan.
Düşman katledildi.
Son anlarının tadını çıkar.
Düşman katledildi. Kaplumbağaya saldır.
Kanının her damlası, her zerresi bana ait.
Kahraman diriltildi. Ulti kullanıma hazır.
Susuzluğumu kanınla gider.
Saldır!
Kanla yıkan.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. 2'de 2.
Kanla yıkan.
Bir düşmanı katlettin.
Şanslı say kendini.
Saldır!
Mezarın ayaklarının altında. Ha! <laughs> Karanlık imparatorluğu yutacak.
Düşman katledildi.
Kanla yıkan.
Saldır!
Kan kraliçesine boyun eğ.
2'de 2.
Karanlığın eli hala üzerinde.
Düşman katledildi.
Kanla yıkan.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Kanla yıkan.
Haritaya dikkat et. Kahraman diriltildi. Saldır! Geri çekil.
Aa, karanlığı zevk veren türden.
Seri katil.
Bak, kendi kanım bile benimle olmak için can atıyor. Kendi kanımda bu. Kanla yıkan.
Kana susamış.
Kanla yıkan. Kanla yıkan.
Geri çekil. Kaplumbağayı topla.
Kanım beni cezbediyor.
Saldır! Kaplumbağaya saldır.
Susuzluğumu kanınla gider.
Durdurulamıyor. Saldır! Düşman kaplumbağayı katletti.
Neden yüzüme bakmıyorsun tatlım? Yoksa seni korkutuyor.
Saldır! Seri katil! Saldır!
Superb tanking. Superb healing.
Ulti hazır değil. Kana susamış.
Son anlarının tadını çıkar.
Kahraman diriltildi. Ulti kullanıma hazır. Buraya kadar. Geri çekil.
Karanlığın eli hala kan kraliçesine boyun eğ.
Geri çekil. Edildin.
Ölüm beni yakaladı.
Buraya kadar. Saldır. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Toplan. Toplan. Takımın bir kule yıktı.
Arzularım daha da büyüdü.
Saldır.
Kızıl kucaklama.
Kuleniz yıkıldı. Durdurulamıyor.
Kanla yıkan. Kendi kanında bul.
Saldır.
Kızıl kucaklama.
Saldır. Düşman katledildi. Saldır.
Kanla yıkan.
Bir düşmanı katlettin.
Ah zavallı. Aşktan hiç anlamıyorsun.
Ulti hazır değil.
Kanla yıkan.
Saldır.
Kaplumbağada toplan. Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır. Ezip geçti. 2'de 2.
Bak şimdi ne kadar da uslusun.
Saldır.
<laughs>
Kahraman diriltildi.
Efsanevi.
Instant kill.
Saldır.
Tamam.
Saldır.
Kanla yıkan. Güç peşinde koşan her benim köpeğim olmaya mahkum.
Bir kuleyi yıktın.
Instant kill.
Seri katile bağladı.
Kendi kanımla.
Superb control. Brilliant control.
Aa, zavallı.
2'de 2.
Hiç anlamıyor.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Ulti kullanıma hazır.
Saldır. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Arzularım daha da büyük.
Düşman katledildi.
よくやった。
Saldır. Geri çekil.
Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır. Lord'a saldır.
Duyuyor musun?
Toplan.
Kalbin benim adımı sayıklıyor.
Saldır. Toplan.
Neticede hepimiz kendi arzularımızın kölesiyiz.
Ulti kullanıma hazır.
Değil mi tatlım? Kızıl kan kraliçesine boyun.
Control. Superb control.
Saldır.
Aa, karanlık.
Düşman katledildi. Düşman kendini aştı. Buraya kadar. Seri katil. Takımın lordu katletti. Buraya kadar. Seri katil.
Güç ve prestij için ölüme koş.
Superb tanking.
Ulti hazır Değil.
Kahraman diriltildi.
Çırpınışları iştahımı daha da kabartıyor.
Geri çekil. Saldır.
Ulti kullanıma hazır. Savaş büyüsü beklemedi.
Toplan. Saldır.
Kendi kanında bu.
Geri çekil. Bir düşmanı katlet. Buraya kadar. Katledildin.
Ah!
Instant kill. Superb damage.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Bir kule yıktı.
Ulti hazır değil.
Arzularım daha da büyüdü.
Takımın bir kule yıktı.
Kızıl kucaklar kan kraliçesine boyun eğ.
Ulti hazır değil.
Sana vereceğim.
Düşman katledildi. Saldır! Saldır! Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Durdurulamıyor.
Ulti hazır değil.
Buraya kadar.
Ulti hazır değil. Superb tanking.
Saldır! Katledildi. Seri katil.
Superb healing.
Aradığım tat.
Superb damage.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Bak şimdi ne kadar da uslusun.
Buraya kadar. Saldır!
Kan kraliçesine boyun eğ.
Seri katil. 2'de 2.
Zolo. Aşkım Hiç anlamıyorsun.
Perfect AoE.
Düşman katledildi.
Bu çok iyiydi.
Saldır!
Karanlığın eli hala üzerimde.
Zafer!